Anlıyorum Hakkı Bey. Yine de teşekkürler. Sağ olun.
Beklediğiniz faks geldi efendim.
Ver.
Alo. Hala ulaşamadılar mı?
Bir misafiriniz var Selim Bey.
Tamam.
Şimdi sırası değil Adviye Hanım.
Biliyorum efendim ama gelen...
Adviye Hanım şimdi sırası değil. Söylediklerim anlaşılmıyor mu Allah aşkına?
Gelen Esma Hanım.
Esma mı? Alın içeri.
Üstad ben odamdayım. Şu Melih Bey'le bir de ben konuşayım.
Yanlış bir zamanda mı geldim bilmiyorum ama seni çok merak ediyorum.
Hayır, hayır, iyi yaptın.
İyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum. İyi olmam gerek. Affedersin. Efendim? Evet. Ne? Ödemeyi hemen istiyoruz. Gerekirse nakliyatı durdururuz. Zaten ödemede geciktiler. Pardon. Efendim. Buyurun Melih Bey. Anlıyorum, çok güzel. Ödeme takvimi konusunda Zekeriya size bilgi verecek. Peki Melih Bey, hoşça kalın.
Rengin solmuş.
Bütün kaslarımın tel tel gerildiğini hissediyorum.
Olabilir. Ama biliyor musun? Gözlerin her zamankinden daha parlak.
Öyle mi?
Hı hı. Sonra yüreğin. Her zamankinden daha cesur.
Başka çarem yok.
Öyle diyorsun ama hiç öyle davranmıyorsun. Tam tersi. Bir savaşçı gibisin. Şu an seninle konuşan herkes karşısında işini bilen, kararlı, güçlü bir adam olduğunu anlar. Oysa ben hissediyorum. Şimdi yatağa gömülüp bir daha hiç çıkmamak istiyorsun, değil mi? Ama merak etme. Bunu bir tek ben anlayabilirim.
Sen nasıl anlıyorsun?
Bilmem. Belki de bu yüzden karınım.
İyi ki karımsın. İyi ki.